Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni muhteşem bir video geldi. İşte bu videoyu sizler için kanalımızda paylaşıyoruz. Biliyorum ki kanalımda birçok Sen Çal Kapımı hayranı var ve sevilen oyunculardan yepyeni kareleri anında görmek istiyorlar. Herkes yeni bölüm için gün sayıyor. Çünkü bölüm sonunda Serkan tutuklanmıştı. Bakalım karakolda neler olacak? Yarın ise sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 25. bölümünün ikinci fragmanını paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.